Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft nasıl indirilir? Minecraft Pocket Edition. İşte onu söyleyemiyorum ben. Nasıl indirilir? Bugün onu size göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Minecraft var. Burada PUBG'm de var. PUBG oynuyoruz zaten sizinle. Evet arkadaşlar, nasıl? Bu da mod, Minecraft'a gidebilen bir mod. Arkadaşlar, ama bu videoda, bundan sonraki videoda onu göstereceğim, o modu. Şimdi arkadaşlar, Minecraft nasıl indirilir? İlk önce Google'a giriyoruz. Buradan cepte yazıyoruz. Cepte. Tıklıyoruz. Geliyor. Buraya tıklıyoruz. Açılsın. Bir. Evet. Buradan paralı, parasız istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten çok oyun var. Yani adlarını yazıp indirebilirsiniz. Buraya ben Minecraft yazıyorum. İndiriyorum. Ben oyuna birazcık böyle para yatırmam. Burada bu var. İsterseniz bunu indirebilirsiniz. Ben bunu indirmedim. Ben ilk başta olanı indirdim. Bunu Minecraft APK. Bunu indirdim. En sona iniyorsunuz. Burada hemen indir var. Buna tıklıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Ben de indirildiği için şimdi indirmeyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Zaten de buraya ben de işte buraya geldi. Siz de bilmiyorum nereye gelirse işte gelecektir. Sonra girip oynayabilirsiniz. Orada işte email falan da soracaktır. Artık orası beni ilgilendirmiyor. Sadece bunu indirmenizi size yani söylüyorum. Bugünlük bu kadar da video. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.